Çok merak ettiğim iki şey var. Karşı taraf bunu savunurken hangi gerekçelerle bunu savunuyor? Yani ne diyorlar?
Hemen söyleyeyim hocam. Şunun açıkladılar. Türkiye'deki gayri safi milli hasılada madenin yeri %1,2. Bunu %2'ye çıkarmayı, yani toplumsal bir refah vaadi vardı. Bu benim komisyonda dile getirdiğim bir konuydu. Dedim ki çok güzel, kazanalım. 1.2'den 2'ye çıksın. Peki o zaman 2003'te 10.7 olan tarım 5.6'ya geriledi. Tarımı iyileştirmekle ilgili niçin bir programınız yok? Yani tarım bu kadar gerilemişken gayri safi milli hasılada siz daha yeni tarım alanlarını bu madenciliğe ve enerjiye açıyorsunuz. Buna cevap yok. Bir diğer argüman hocam, istihdam getirecek. Her madende ne kadar bir istihdam oluyor ayrı mesele. Ve son olarak da toplantıyı bitirmeden de o son altın vuruşlarını yaptılar. Siz zaten vakıflardan besleniyorsunuz. Tıpkı Bergama'da yaptıkları gibi orada da Alman vakıflarıyla itham ettiler. Hatta biliyorsunuz Hablemitoğlu'nun öldürülmesinin bunlarla ilişkili olduğu falan söylenir. Yani istihdam, gayri safi milli hasıladaki artış ve itiraz edenler de Alman vakıfları, bizler.